Abi selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk Atalay'cığım, selamlar.
Bugün seninle Süper Lig'in on birini belirleyeceğiz. Oynat, yedek bırak, sat formatını çekiyoruz. Tüm mevkiler için dört büyüklerden oyuncular aldık. Senden birini oynatmanı, birini yedek bırakmanı ve iki futbolcuyu da satmanı istiyoruz.
Tamam.
Hazırsan başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Zor olacak muhtemelen senin için. Çünkü ben hazırlarken açıkçası zorlandım.
Epey zor olacak. Kesinlikle. Yani dört büyükler deyince hakikaten e, elemesi biraz zor olacak.
Kalecilerden başlıyoruz. Muslera, Livakovic, Mert Günok, Uğurcan Çakır.
Hmm, evet. Yani Muslera ile başlayalım. Tabii Muslera'nın son Galatasaray'daki on iki yıllık kariyerine şöyle dönüp baktığımızda Muslera'yı dışarıda bırakmak çok büyük haksızlık olur diye düşünüyorum. E, Livakovic e, henüz yeni geldi tabii Fenerbahçe'ye ama o da bu sezon hem Dünya Kupası performansıyla hem de geçtiğimiz sezonki performansıyla e, sezonun kaleci e, adaylarından bir tanesi olduğu için e, onu da dışarıda bırakmak bir hayli zor. Bir tarafta Mert Günok olağanüstü bir çıkış yakaladı son dönemde Beşiktaş forması altında da. E, diğer tarafta yine Uğurcan Çakır, e, o da herhalde Onur Kıvrak'tan sonra Trabzonspor'da e, zannediyorum en büyük çıkış yakalayan isimlerden bir tanesi. E, burada mecburen e, ilk etapta Mert Günok'u elemek zorunda kalacağım. Dışarıya atmak zorunda kalacağım. E, biraz zor bir tercih olacak ama hmm, yani zannediyorum Muslera ve Livakovic'le yola devam edeceğim gibi görünüyor. Burada bir majör kaleci seçmem gerekiyor değil mi? İlk on bire. Yine de yani kariyer ve tecrübe farkıyla Muslera'yı burada bir adım öne çıkartıyorum.
O zaman Muslera oynuyor. E, Livakovic yedek kalıyor.
Evet.
Uğurcan Çakır'la Mert Günok satılıyor.
Evet.
Sağ beke gelecek olursak Sacha Boey, Rozier, Osayi, Mehmetcan Aydın.
E, Mehmetcan Aydın Trabzonspor'un yeni transferi. E, açıkçası Trabzonspor'a ne vereceği konusunda da çok e, ciddi belirsizlik var benim kafamda. E, gerçi her ne kadar Beşiktaş maçındaki performansını beğenmiş olsam da ilk etapta mecburen Mehmetcan Aydın'ı biraz dışarıda tutmak zorundayım. Rozier çok beğendiğim bir sağ bek fakat e, ya kariyer anlamında çok böyle inişli çıkışlı bir performans gösterdi Beşiktaş'ta da. E, biraz sağ dışı ile de alakalı çok gündeme geldi. E, Rozier'i burada dışarıda tutup tutmama konusunda... Ya Sacha Boey buradaki ilk tercihim olacak, öyle söyleyeyim. Tabii ki ilk on bir alacağım isim ama e, Osayi ve Rozier arasında biraz zor bir tercih yap, yap, yapıyorum ama hmm, yine Rozier'i alacağım. Öyle görünüyor. Yani yedek Rozier'i tutacağım. Osayi'yi mecburen dışarı atmak zorundayım ki Osayi'yi de beğeniyorum bu arada. Çok yani müthiş süratli ve hakikaten ya o çok şey yapamadı. Nasıl diyeyim sana? Ee, çok fazla geç, geçtiğimiz sezon verimli olamadı çünkü e, çok kendini veremedi doğrusu. Bu bağlamda e, Osayi verimli olabilecek potansiyeli varken en fazla yüzde altmış ve yüzde yetmişlerine çıkabildiği için Osayi'yi dışarıda tutacağım. Rozier'i yedek yapıp Sacha Boey'u e, mecburen tabii ki ilk on birin parçası yapıyorum.
Şimdi stoperlere geçiyoruz. Tandem belirleyeceğiz abi artık.
Tamam, peki.
Sağ stoper olarak Nelson, Djiku, Amartey, Bania.
Hmm.
Ya şimdi içlerinde performans anlamında bir Nelson'u iyi biliyoruz. Çünkü diğer üçü yeni transfer. Bania'yı gerçi Süper Lig'de izledik, performans anlamında da bildiğimiz bir oyuncu ama biraz mecburen dışarıda tutmak durumundayım. Amartey de burada çok benim için hala kapalı kutu. Mecburen Nelson ve Djiku ikilisini tercih edeceğim. Djiku'yu burada biraz daha öne çıkarma sebebim biraz daha ayakları iyi bir savunma oyuncusu olduğu için. Şimdi Nelson'u ilk on bir alırsam komple Galatasaray'dan gidiyor olacağım. O zaman burada Djiku'yu öne çıkartalım. Bir tane ayağı iyi bir stoperimiz olsun sağ tarafta. Nelson'u da yedek yapalım.
Şimdi bu stoperlere partner belirlememiz gerekiyor. Sol stoperde Abdülkerim, Beka, Koli, Benkovic.
sekiz artı üç var mı?
sekiz artı üç kuralımız var.
Hmm, o zaman tamam.
Şu ana kadar hiç kullanmadın. sekiz artı üçte, on birde.
O zaman biz Abdülkerim'i ilk on bire alalım.
üç yerliyi.
sekiz artı üçte çünkü Abdülkerim'i mutlaka kullanmamız lazım. Yedeğimizde Omar Colley olsun o zaman. Mecburen ki Bekao'yu çok severim. İyi bir hamleci stoperdir ama şimdi Djiku'yu aldık Fenerbahçe'den. İki Fenerbahçeli stoper yapmayalım. Abdülkerim'le ve Djiku ile devam edelim stoperlerde.
Şu ana kadar yerli kuralında artı birsin abi. Onu hatırlatayım.
Tamam.
Sol beke geçiyoruz. Angelino, Ferdi, Masuaku, Eren Elmalı.
Yani şöyle söyleyeyim. Angelino'nun bu sezonki performansını henüz çok yeterli bulmadım. Galatasaray seviyesinde değil. Ferdi Kadıoğlu'nu burada ilk on bir yapacağım. Eren Elmalı'yı da yine yerli kontenjanından bir adım öne çıkaracağım. Çünkü hakikaten Trabzonspor için önemli değerlerden biri haline geldi.
Yerli kuralını artı iki yaptık burada. Rahatlıyoruz aslında bir nevi. Çünkü daha stoperler, daha sol bekteyiz.
Evet.
Savunma hattındayız.
Tahmin ediyorum çünkü ileride hücum hattında özellikle çok değerli yabancı isimler var. O yüzden biraz yerli oyuncularla böyle
altı numara. Torreira, İsmail Yüksek, Amir Hadziahmetovic, Mendy.
Torreira'yı
Yazmazsak ayıp olur herhalde.
yazmazsak ayıp olur. E, Batista Mendy'nin Beşiktaş maçı performansı muazzamdı. Eğer bu performansı sürdürmeyi devam ederse yani bu kadroda ilk on biri bile zorlar. Mendy'yi herhalde burada ikinci oyuncu olarak alacağım. Ya burada birini alırken diğerine hakikaten haksızlık <laughs> ediyormuş gibi oluyor. Yani İsmail Yüksek de çok iyi oyuncu. Amir Hacı Ahmetoviç de muazzam oyuncular ama hakikaten çok zor. Biraz beni kö- kö- böyle köşeye sıkıştırdın. Biraz zorlanıyorum, farkındaysan terlemeye de başladım.
Evet.
Mecburen böyle yapacağım. Torreira ve Batista Mendy'yi de kenara alacağım.
Torreira'yı kadroya yazıyorsun.
Evet.
Mendy'yi yedek bırakıyorsun. İsmail Yüksek'le Amir Hadziahmetovic'i de satıyorsun. Şimdi sekiz numaraya geçiyoruz. Ndombele, Fred, Gedson, Abdülkadir Ömür. Açıkçası bana kalırsa en zor tercihlerden biri bu dörtlü olabilir.
Ndombele'yi mecbur dışarıda tutacağım. Ndombele'yi satıyorum. Çünkü henüz bir performans göremedik Galatasaray forması altında. Fizik olarak da çok hazır gelmedi. Gedson Fernandes burada her türlü ilk on bire girer. Olağanüstü bir oyuncu. Müthiş bir enerji.
E, Gedson'u alıyorum. Fred'i mecbur yedek. Yani gerçekten çok zor. Fred'le Gedson arasında çok zor tercih yapmak. Gedson Fernandes diyeceğim. Abdülkadir Ömür'ü mecbur satmak zorundayım. Ve Tanguy Ndombele'yi de yine satıyorum. Çünkü henüz bir e, performans göremedik.
Performans görmedik. Şimdi sağ kanada geliyoruz abi.
Tamam.
Ziyech, Cengiz Ünder, Rashica, Visca.
E, Rashica'yı geçtiğimiz sezon Galatasaray forması altında izledik. E, güzel bir performans verdi şampiyonlukta ama tabii Edin Visca burada en uzun zamandır bildiğimiz, tanıdığımız isim ve çok istikrarlı, uzun yıllardır Süper Lig'de. Burada Edin Visca'yı e, kadroya alacağım. E, yedeği de biraz zor olacak elemesi ama yani Hakim Ziyech e, muazzam bir kariyer. Cengiz Ünder de yine benim yerli kontenjanım için çok değerli bir oyuncu. E, ama burada yine Rashica'yı bir adım öne çıkaracağım bu iki oyuncudansa. Ziyech ve Cengiz'i mecburen satmak zorundayım üzülerek. Edin Visca burada ilk on birime giren isim.
on numara pozisyonu forvet arkasında ise Mertens, Szymański, Salih Uçan ve Bakasetas.
Hmm.
Bu dörtlüden birini oynat, birini yedek bırak.
Yani mecburen Szymański ve Bakasetas burada en öne çıkan isimler e, olarak görünüyor. Evet, Szymański'yi ilk on bir yapıp Bakasetas'ı yedek yapıp diğer iki oyuncuyu mecburen satmak zorundayım. Mertens bu arada içlerindeki belki en kariyerli oyuncuların başında geliyor. Ama tabii Mertens'in biraz e, ilerleyen yaşına da bağlı olarak ister istemez inişli çıkışlı bir performans göstermesi maalesef biraz daha bu oyunculara göre geriye atıyor. E, yoksa Mertens'i koymamak da çok büyük haksızlık oluyor ama mecburen Mertens'i dışarıda tutmak zorundayım. Öyle görünüyor.
Sol kanada geliyoruz. Kerem Aktürkoğlu, Dušan Tadic, Chamberlain, Trezeguet. Artı bir yerli kuralını hatırlatmakta fayda var.
Chamberlain'i direkt sat-, Chamberlain'i direkt satıyorum bu arada. Hiç henüz bir şey göremedik. Trezeguet ve, ve Tadic arasında çok ikilemdeyim. Kerem Aktürkoğlu'yu koyarsam bu arada üçü dolduruyorum değil mi?
Üçü dolduruyorsun, evet.
Tamam.
Biraz yönlendirmeli bir sonuç gibi oldu ama
Evet. Yok, mecburen Kerem Aktürkoğlu'nu ilk on bir almak zorundayım.
geçen sezonun asist kralı bu sezonun da aslında öne çıkan isme göre.
Zaten ee, tabii öne çıkan isim ve zaten son dönemde de çok formda. Kerem Aktürkoğlu'nu burada ilk on bir yapıyorum. Dušan Tadic'i de son yıllarda, yani son beş sezonda gol ve asist sayılarında double double yapmış bir oyuncu. Bu sezonda Fenerbahçe'nin en önemli silahlarından bir tanesi.
Evet.
E, Tadic'i de kenara alıyorum. Diğer iki oyuncuyu da Trezeguet ve e, şeyle de yollara, Oxlade-Chamberlain'le de yollara ayırmak zorundayız.
Chamberlain. Şunu merakımdan soruyorum. Eğer yerli kuralı olmasaydı Tadic on bire girer miydi? Yani üzülerek mi bu kararı, zorunluluktan mı bu kararı verdin?
Hmm. Yani şimdi biraz tabii zorlayıcı oldu. E, ama Kerem Aktürkoğlu'nun hakikaten yakaladığı çıkış muazzam. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda Türkiye'de sekiz artı üç kuralı olmasa on bir yabancıyla da oynayabiliyor olsan Kerem Aktürkoğlu ilk on bire girerdi Galatasaray'da.
Çok güzel özetledin abi. Şimdi gelelim gene çok zor bir soruya. En ileri uca, golcüye. Icardi mi, Dzeko mu, Aboubakar mı, Onuachu mu? Gerçekten çok zor bir soru.
Yani şimdi kariyer bazlı bakarsak da çok zor. Yani her anlamda çok zor. Hangisini dışarıda tutsan hangi diğerine haksızlık olacak. Şimdi Onuachu'yu mecburen satmak zorundayım. Çünkü en azından şuradan kurtarabiliyorum. Bir performans göremedik anlamında.
Bir maç oynadı.
Ee, onu eleyebiliyorum. Abubakar, Edin Dzeko, Icardi. Hmm, ya hakikaten üçü de çok olağanüstü oyuncular. Eğer burada şimdi bu kadro bir sezon boyunca benim kadrom olacağını varsayarak e, mecburen Edin Dzeko'yu dışarıda tutuyorum.
Evet.
Üzülerek Fenerbahçelilerden özür diliyorum. Yani Icardi'yi forvetim yapacağım. Abubakar'ı da yedeği yapacağım. Çünkü yani müthiş iki oyuncu. Edin Dzeko da öyle gerçi. Direkt yani ceza sahası içinde muazzam bir golcü ama e, Icardi ve Abubakar çok komple paket forvetler. Bu iki oyuncuyla devam ediyorum. Icardi'yi majör forvetim yapıyorum.
Peki. Aslında on biri tamamladık ama aklımızda kalan isimler vardı. Şimdilik on bire koyamadığımız birkaç isim yani. Onları da sormak istiyorum çok kısa.
Tamam.
Zaha, Kent, Ghezzal, Bardi.
Hmm. Evet, Ghezzal bunların iç, içlerinde en öne çıkan isim. Ghezzal'ı bir yapıyorum.
Oynatıyorsun.
Oynatıyorum. Zaha'dan henüz bir performans göremediğimiz için Zaha'yı e, satıyorum. E, Kent de aynı şekilde henüz tam anlamıyla bir performans ondan da göremediğimiz için Bardi ile devam ediyorum.
Son olarak Tete, İrfan Can Kahveci, Rebic, Pepe.
Tete, İrfan Can Kahveci, Rebic ve Pepe.
Pepe.
Rebic ve Pepe'yi yine dışarıda tutmak zorundayım. Yine performans bazında bak bunu sezon ortasında yapıyor olsaydık belki çok zorlanacaktım ama Rebic ve Pepe'yi şu an çok kolay dışarıda tutabiliyorum çünkü henüz oynamadıkları için.
Tete ve İrfan Can Kahveci.
Tete ve İrfan Can Kahveci ile devam ediyorum. Birisini birinci tercihim olacak. İrfan Can Kahveci bir yapıyorum.
Bu sezon inanılmaz bir performans.
Evet, Tete henüz o beklenen ritmi yakalayamadı. O yüzden İrfan Can Kahveci.
Peki. Son olarak tabii bu takıma bir tane de teknik direktör lazım.
Hmm.
Evet, sportif direktör Caner İşbeğendiren, ancak bir de teknik direktör seçmemiz gerekiyor.
Ha, estağfurullah.
Bir hocayı kenarda tutman lazım sağ kenarında, üç hocayı da tribüne göndermen lazım. Okan Buruk, İsmail Kartal.
Yedek hoca olmuyor mu? <laughs>
Yedek hocamız yok. Okan Buruk, İsmail Kartal, Şenol Güneş, Nenad Bjelica.
Hmm.
Bu da zor tercih.
Çok zor bir tercih. Ya hiçbirine haksızlık yapmak istemiyorum. Hak- hakikaten çok beğendiğim isimler ama biraz daha burada herhalde tecrübe faktörü Şenol Hoca'yı bir adım öne çıkaracağım ister istemez. Yoksa Okan Hoca'ya da İsmail Hoca'ya da çok büyük saygı duyuyorum. Çok değerli isimler. Okan Hoca'nın da hani şampiyonluk vesaire çok büyük pay sahibiydi Galatasaray'da. Ama Şenol Hoca bir adım öne çıkıyor sanki tecrübesiyle.
Peki. Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Atalay'cığım.
Bizim adımıza keyifliydi. Umarım sen de keyif almışsındır. İzleyenler de umarım keyif alır.
Gayet.
Sizler de Caner İşbeğendiren'e katıldığınızı ya da katılmadığınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Farklı yorumlarınız varsa onları da belirtirseniz bizler de bu yorumlara aslında çok dikkat ediyoruz, okuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.